Değerli öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıf sosyal bilgiler herkesin bir kimliği var konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Herkesin bir kimliği var. Doğduğumuz andan itibaren herkese kimlik kartı verilir. Kimlik kartı hangi ülkenin vatandaşı olduğumuzu ve daha birçok özel bilgilerimizi içerir. Kendimizi tanıtmaya yarayan, bize ait bilgileri içeren belgelere kimlik belgesi diyoruz. Nüfus cüzdanı, insanlar doğduğunda nüfus müdürlüğü tarafından verilen resmi bir belgedir çocuklar. Nüfus belgesi bayanlar için pembe, erkekler için mavi renktedir. Bu tabii ki eski kimlikler için geçerli. Kimliği nerelerde kullanırız? Okul kayıt işlemlerinde, hastaneye gittiğimizde, yurt dışına çıkarken, bankacılık işlemlerinde, noterlerde alım satım işlemlerinde kimliğimizi kullanmamız gerekiyor. Kimliğimizin ön yüzünde hangi bilgiler var? T C kimlik numarası, soyadı, adı, baba adı, ana adı, doğum yeri ve doğum tarihi. Kimliğimizin arka yüzünde hangi bilgiler var? Medeni hali, dini, kan grubu, il, ilçe, mahalle ve köy, veriliş nedeni ve veriliş tarihi bulunmaktadır. Bu tabii ki eski kimlikler için geçerlidir. Gelişen teknoloji ve artan güvenlik ihtiyacı sebebiyle iki bin on yedi yılından itibaren önceki kimliklerden farklı olarak çipli kimlik kartları geliştirilmiştir çocuklar. Yeni kimlik kartının ön yüzünde hangi bilgiler bulunmaktadır? Kimlik numarası, fotoğraf, cinsiyet bölümü, ad soyad, seri sıra numarası, kartın geçerlilik tarihi ve kişinin imza bölümü bulunmaktadır. Arkasında ise anne baba adı, arka yüzde çip bulunur ayrıca. Bu çipin içerisinde kişiye ait parmak izi ve çeşitli adres bilgileri bulunur. Ayrıca yeni kimliklerin hepsi aynı renktedir. Eski kimliklerde erkekler için mavi, bayanlar için pembe kimlik kartı kullanılıyordu. Fakat yeni kimliklerde hepsi aynı renkte olmaktadır. Geçmişten günümüze kimlik kartları. Kimlik kartından başka pasaport, ehliyet, öğrenci belgesi gibi çeşitli kimlik kartları da bulunmaktadır. Yeni kimliğimizde yer alan bilgilere artı, yer almayanlara eksi işareti koyalım çocuklar. Dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.